Herkese merhaba arkadaşlar. yedi Şubat Pazar Adana programıyla bir aradayız. Adana'da arkadaşlar altı tane koşunun olduğu bir program var arkadaşlar. Adana'nın altılısı da birinci koşuyla beraber saat altı buçukta başlamış olacak. Ben de yine program ilgili yine takip ettiğim, iyi koşmasını beklediğim safkanlardan bahsedeceğim. Yine her ayak için birkaç tane safkanı ön plana çıkarmaya çalışacağım ki yine siz de tuttuğunuz safkanları da ekleyerek arkadaşlar en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında Adana programı için değerlendirmeye çalışalım. Adana programı akşam koşacak ki gündüz programında İzmir var. Ben yine İzmir ile ilgili yorumlarımı da bir önceki videomda paylaştım arkadaşlar. Yine takibini yapmak isteyen arkadaşlarımız onu da oradan takip edebilirler. Yani gündüz programında İzmir koşacak. Akşam programında ise arkadaşlar Adana var. Adana'nın altılısı da birinci koşuyla beraber saat altı buçukta başlamış olacak. Handikap on dörtte bir koşu var. dört yaşlı Arapları bin dokuz yüz metre mesafe kumda izleyeceğiz. on tane safkanın start alacağı bir koşu olacak. Günün ilk ayağının ben biraz dengeli bir koşu olduğunu düşünüyorum ama tabi burada çok sınıf gördüğüm bir safkan var. Bu da bir numaralı Sait Bey. Hemen hemen maiden yarışlarından beri devamlı takip ettiğim safkanlardan biri. E, Safkan'ın bir kalitesi var ama sonlarda bir türlü istediği e, o artırmayı yapamıyor. Safkan'ın kalitesine çok inanıyorum. Son yarışındaki dördüncülüğü bence çok çok iyiydi. Safkan çok iyi yerlerde yarışı götürdü ama sonlarda bir türlü o istenen çıkışı yapamadı. E, ona rağmen ben yine de bu grubun çok müsait olduğunu düşünüyorum bu Safkan'a. Mahsun Turan idaresi start alacak olan Safkan'ın müsait bulduğu bu grubu uzayan mesafeyle beraber değerlendirerek kazanmasını bekliyorum. Yani ben de gün ilk ayağında arkadaşlar bir numaralı Sait Bey çok öncelikli, bu safkandan çok çok iyi bir koşu bekliyorum. Dediğim gibi kazanması bende normal sonuç olacaktır. Bu safkanın kötü koşması durumunda dediğim gibi grup biraz karışıyor arkadaşlar. iki numaralı Kotku Er-, Ercan Çankaya ile beraber yine etkili koşacaktır. dört numaralı Şafak Şahane yine Mehmet Akyavuz'la beraber iyi koşmasını beklediğim bir diğer safkan. beş numaralı Yağız Alp, altı numaralı Deli olan gibi dediğim gibi birçok safkan arkadaşlar günün bu ayağında şans verilebilir ama ben dediğim gibi özellikle bir numaralı Sait Bey diyorum. Bu safkanı ekleyelim. Daha sonrasında arkadaşlar tuttuğunuz safkanlar varsa gün ilk ayağı için bütçemiz dahilinde eklemeye çalışalım. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise Handikap on dörtte bir koşu var ki beş ve yukarı Arapları bin dokuz yüz metre mesafe kumda izleyeceğiz. on tane safkanın bir araya geldiği bir koşu olacak ki sekiz numaralı Terapist Mehmet Kesin idaresi start alacak olan safkanın formu oldukça iyi. Müsait de bir grup yakalamış. Ben bu grubu uygun kilosuyla beraber kendisini tanıyan jokeyi Mehmet idaresinde iyi bir koşu çıkarmasını, kazanmasında çok öncelikli görüyorum. Bu safkandan çok çok iyi bir koşu bekliyorum arkadaşlar günün ikinci ayağında. Rakibhanesinde ise hızlı kuruş, e, safkan önemli bir safkan ki E, bu tarz mesafelerde iyi koşuyor. Üzerindeki jokey Mehmet Akyavuz'la beraber de birçok kez bir araya gelen Safkan'ın jokey uyumu da oldukça başarılı. Sevdiği mesafede start alan Safkan'ın son yarışlarında biraz form düşüklüğü varmış gibi gözükse de ben yine de uygun, uygun jokey ile beraber ağır kilosuna rağmen müsait grubu değerlendirebileceğini düşünüyorum. Bu Safkan'ın iyi bir koşu bekliyorum. Ve son olarak da bir numaralı Darius, birçok kez verdiğim bir Safkan, kalitesine inandığım ama etkin yarışlar yapamadığımı düşündüğüm bir Safkan'ın yine ağır kilosuna rağmen Vedat Abiş idaresinde arkadaşlar sürpriz hanesini muhakkak değerlendirmeye çalışalım. Yani sekiz numaralı Terapist önceliğim. Rakip hanesinde ise arkadaşlar dediğim gibi iki ve bir numaralı safkanları şanslı görüyorum arkadaşlar günün bu ikinci ayağı için. Günün üçüncü ayağına geldiğimizde ise handikap on beşte dişilere has olacak bir koşuda üç yaşlı İngilizleri bin beş yüz metre mesafe kumda izleyeceğiz. sekiz tane safkanın start alacağı bir koşu olacak ki e, burada iki numara Enero Ribi arkadaşlar bir El Karador temsilcisi olan safkanın ben iyi bir koşu start alacağı yapacağını düşünüyorum ki üzerinde de ilk defa e, at binecek olan Devran Kip var ki apranti okulundan mezun olan çok yetenekli beklentilerin olduğu bir apranti arkadaşımız ilk yarışında da bu safkanla beraber koşacak. E, çok da şanslı olduğu bir koşuya da çıkıyor. E, apranti arkadaş e, inşallah e, iyi bir yarış çıkartır. Etkili bir kariyeri de olur diye düşünüyorum ama saf dediğim gibi e, Devran'ın da beklentinin olduğu aprantilerden biri. Apranti okuldan yeni mezun oldu. E, bir çıkış yakalayabilir arkadaşlar. Bu tarz bir grubu değerlendirebilecek yetenekte olduğunu düşünüyorum. Rakip hanesinde daha sonrasında arkadaşlar yani iki numaralı rakip hanesinde ise ben yine beğendiğim safkanlardan üç numara Efsane Aşkı Mehmet Salih Çelik idaresinde ve yedi numara Dictation'da arkadaşlar Samet Erkuş idaresinde yine kazanmasını bekliyorum. Yani özellikle iki rakip hanesinde ise üç ve yedi numaralı safkanlar ben de biraz daha etkin görüşüyor arkadaşlar günün bu üçüncü ayağında. Günün dördüncü ayağına geldiğimizde ise kısa vade sekizde beş ve yukarı Araplara iki bin metre mesafe kumda izleyeceğiz. beş tane safkanın start alacağı bir koşu için tabii ki önemli bir safkan olan bir numaralı Cevher son yarışlarında iyi bir form yakaladı. Safkan özellikle iki bin dört yüz civarlarının daha iyi koştuğunu düşünüyorum. E, Safkan'dan iyi bir koşu gelecektir. Muhakkak değerlendirilmeli ama ben çok formda gördüğüm üç numaralı Çelik Kalkan'ı da Akın Sözen idaresinde çok çok şanslı gözüküyor. Hatta dediğim gibi bence kazanmaya daha yakın safkan konumda arkadaşlar üç numaralı Çelik Kalkan. Özellikle üç numara diyorum. Rakip hanesinde ise arkadaşlar dediğim gibi bir numaralı Cevher'in de yine şanslı olacağını düşündüğüm ayaklardan biri olacak günün bu dördüncü ayağı. Günün beşinci ayağına geldiğimizde ise şartlı üçte üç yaşlı İngilizleri bin dokuz yüz metre mesafe kumda izleyeceğiz. yedi tane safkanın start alacağı bu koşu için ben bir tane safkandan bahsedeceğim ki zaten bu safkanı da kuponuma da yalnız bırakacağım. Bu da üç numara King of Solid olacak ki bilindiği gibi arkadaşlar birçok kez de bahsettiğim safkan kalitesine çok inandığım safkanlardan biriydi ama safkan bir türlü istenen yarışları yapamıyordu ki özellikle dışa açılma gibi ya da yarış içinde çok fazla sorun yaşayan bir safkandı. Safkan'a bir aksesuar eklendi. Son startında bir kulaklık takviyesi yapıldı ki safkan ondan sonra çok başka bir safkana dönüştü. Son yarışı mükemmel bir koşu çıkardı.
Yine müsait bir grupta start alıyor. Bence bu grubu yine geçecektir. Dediğim gibi üzerindeki jokey Mehmet Akyavuz idaresi start alacak olan üç numara King of Solid arkadaşlar günün beşinci ayağında ben de geçilmez. Kuponlara da rahatlıkla yalnız bırakılabilir. Kulaklık takviyesinden sonra çok fark yaratan safkandan yine iyi bir koşu izleriz gibi gözüküyor. Günün son ayağına geldiğimizde ise şart ikide koşacak yamak bir aprantilerin start alacağı dört ve yukarı İngilizleri bin dört yüz metre mesafe kumda izleyeceğiz ki on iki tane safkanın bir araya geldiği bir koşu olacak. E, kağıt üzerinde biraz e, birkaç safkan arasındaki gibi gözükse de ben zor ve sürprize müsait gördüğüm ayaklardan biri arkadaşlar. Yani burada e, bir sürpriz çıkabilir gibi gözüküyor. E, tabii çok ağır kilosuna rağmen Yoldaş Kaya grupta biraz daha farklı duran safkanlardan biri. Etkili bir yarış yapacaktır. E, muhakkak kuponlarda bulunmalı. iki numaralı Roşdik e, safkan e, çok aralıklı koştu bu sene özellikle ikinci döneminde. Yavaş yavaş kendini bulacaktır. Bu tarz bir grubu değerlendirebilir. Utopya temsilcisi ve de tabii idaresinde yine muhakkak şanslı safkan konumunda değerlendirilebilir. Daha çok Urfa bölgesinde koşan dört numaralı West Grove, bir Royal Abjar temsilcisi olan bu safkan yine iyi bir koşu çıkartabilir diye düşünüyorum. Ve son olarak da beş numaralı Colt Mountain arkadaşlar yine Taner Bali idaresinde etkin yarış çıkarmasını beklediğim bir diğer safkan konumunda. Yani bir, iki, dört ve beş numaralı safkanlar günün son ayağı için arkadaşlar ben de biraz daha öncelikli olacak. Daha sonrasında yine tuttuğunuz safkanlar varsa günün son ayağı için eklenebilir konumda. Arkadaşlar Adana programı ile ilgili benim yorumlarım bu şekilde. Varsa yine takip ettiğiniz atları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında değerlendirelim. Şimdi arkadaşlar herkese yarın için bol şans diliyorum.